Ben şu delikanlıyı bir yeneyim de aklı başına gelsin.
Fatih Gençlik'ten al, gençlik güzel gerçekten.
Kanka bakarız ya. Şu an oynadığım şeyler var zaten. Şimdi biz ne oynayacağız?
Ben savaştan yeni çıktım kardeşim. Ben daha savaş yapamam.
Oynamayacağım mı?
Full kaynak oynarım seninle.
Full kaynak oynayacağız zaten. İddiamız var.
Osmanlı'yı almayacaksın ama.
Ya kardeşim bu benim bileceğim iş. Sen de karışıyorsun. <laughs> Allah Allah.
Osmanlı'yı alma.
Ya, ya bak o benim bileceğim iş.
Vallahi bak Osmanlı beni çok sinir ediyor.
Onu sen karışamazsın.
Fatih Osmanlı'yı alma kardeşim bak. Beni sinir ediyor.
Karışamazsın kardeşim. Bu kadar basit ya. Allah Allah. Şimdi simgeler açık. Kutsal açık. Maksimum birinci çağ gizli. Tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, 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 tamam. Show must go. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kim kimi koparıyorsa.
Birinci çağdan mı başlıyor?
Evet evet. Ondan sonra tek bina yıkılınca oyun bitiyor abi. O yüzden birinci çağdan başlatıyor.
Harita? Full kapalı mı?
Gizli. Ha.
Ya kardeşim niye böyle şeyler yapıyorsun?
Lan sanki koyun mu avlayacaksın?
Haritayı açmakla mı? Harita açmakla mı uğraşacağız ya?
Yaptırım.
Mingüç. Parayla.
Ne o? Buyur. Yaptırım.
Beklerim.
Yes ile.
Ya manyak ya. Çok iyi başladı, devamını getiremedi ya.
Munda.
Orada var ya dördüncü çağ atlamayıp 3 duancılık 3 kapakult bassaydı seni yenmişti ya.
Tamam.
Tüm moralimi alt üst etti ya.
Et kamu anıt olun.
Doğruşa hazırım.
Yaptırı başlarım. Turdu. Eşitin. Yaptırı başlar.
Buraba toruşurum. Erinçtim.
Koruşa hazır.
Ya harita açmakla niye uğraşıyoruz be güzel kardeşim biz ya?
Ya abi oyna Allah'ını seversen ağlama ya. Sıkıldım bak ha.
İşe başlarım. Sevnedim. Buyruk gelir.
Oğlum mal mısınız ne et topluyorsunuz?
İş bizi bekler. Erin. Uluşin buyruk gelir. Evet selam. Yaptırı başlarım.
Mingücü hazır.
Bura var. Uluşin kepreşin. Evet. Yaptırı başlar. Uluşin munda.
İşe hazırım.
Sevnedim. Uluşine yangı buyruk gerek. Yaptırı başlar. Doğruşa hazırım. İş mi kılacaksın?
Nökerek. İşe başlarım.
Kamu anut olur. Yaptırı başlarım.
Evet.
Eşitin. Arayla. Edgü kıldı. Eşitin.
Pekala vazife eyledim. Cümleniz dakik olsun. Tamam.
Pek ala inşa olunmuş binadır. Bunu ahfadım bile rüyet eyler.
Onu hemen inşa eyleyeceğim. Ala. Cümleten istima eyleyin. Hay hay.
Ne icra eyleyim?
Emir vaktidir. Hemen inşa ederim.
Harbem hazırdır.
Hitam buldu.
Pek âlâ vazife emir vaktidir.
Beli.
Münasip. Onu senin için inşa eleyeceğim.
Münasip.
Cümleniz dakik olsun.
Ala.
İnşaat nihayet buldu. Âlâ görünür. Cümleten istima eyleyin.
Cümleten istima eyleyin. Tamam. İdrak eyledim. Ben ne icra... Dikkat. Evamiri cedid hüsul eder.
Nizam senin.
Tamam. Reks edilecek bir bina. Hay, evet.
Hazır olun ve itaat edin.
Herkes istima etsin. Evamiri cedid hüsul eder.
Beni harbe sevk et.
Evet.
Evamirin nedir?
Gayet ala bir vazife. Harikulade bir bina. Vazife nihayet buldu.
Hareketi arzu ederim.
Vazifem nihayet buldu. Ben ne icra ettiğim bilirim.
Evamire ve şanı şerefe ceza.
Herkes istima etsin. Evamiri cedid mevcuttur.
Nizam senin. Beni harbe sevk et.
İstima ve itaat et.
Dikkat! Evamiri cedid hüsul eder.
Emrin nedir? Neyi harap etmemiz lazım gelir?
Ne cihete azimet etmemi arzu eylersin?
Muntazam yapıldığından emin olacağım.
Hareketi arzu ederim.
Cihetimi senin iraden tayin edecek.
Evamire ve galibiyete hazırım.
Hareketi arzu ederim.
İstima eylerim.
Ferman senindir.
Evamir nedir?
Beni nizam
Beni ileri cihete sevk et.
Vazifem nihayet.
Emir eyle.
Neyi vurmamı arzu edersin?
Evamirin cari olur.
Evamire ve şan-ı şerefe cevval.
Neyi uğrumamı arzu edersin?
Gayet âlâ bir vazife. Harikulade bir bina.
Beni harbe sevk et.
Cihetimi senin iraden tayin.
Ne cihete azimet etmemi arzu eylersin?
Gayet âlâ bir vazife. Harikulade bir bina.
Nizam senin arzu eder.
Evamiri istima etmeye hazırım.
Neye ihtiyaçlığın var?
Herkes istima et. Evamiri cedid vüsul eder.
İstima et. Evamir nedir?
Muhasara silahına emrin.
Zevk edilecektir.
Emire, hazırım.
Ne lazım gelirse silahım icra et. Bana bir emir eyle.
Ne cihete azimet etmemi arzu eylersin?
Evamire ve galibiyete hazırım.
Evet.
Muhabbeti kat edin. Muhasara silahını takip edin beyler.
Bir saniye. Hayır olsun inşallah.
Beni harbe sevk et.
Muhasara silahına emrin nedir?
Evet.
Emrin neyi harap etmemiz lazım?
Evamire ve şan-ı şerefe cevval.
Cedid bir emir müheyyi.
Muhasara silahına emrin nedir?
Emire, hazır.
Emir eyle.
Biraderlerim, ileri,
Gelirse icra et.
Emrin nedir? Neyi harap etmemiz lazım?
biraderlerim, o hal ile ol.
Ettihadi muhasara
Cedid bir emir müheyyi.
Evamire ve galibiyete hazır.
Ne lazım gelirse icra edin.
Arzu
Emir eyle. Silahım dumur ol. Bana bir emir eyle.
Evamiri istima etmeye hazırım.
Bana bir emrin mi mevcuttur?
Emir eyle. Silahım dumur ol. Bana bir emir eyle.
Emire, hazır.
Yeniçeri evamir diler.
İstima eylerim.
Nizam senin.
Evamir nedir?
Ne lazım gelirse emir icra müheyyic.
Beni harbe sevk et.
Emir eyle.
Emire,
Emir eyle.
Neyi uğurmamı arzu edersin?
Muhasara silahına emrin.
Nizam senin. Evamire ve şan-ı şerefe cevval.
evamire ve galibiyete hazır.
Ne lazım gelirse bana bir emir eyle.
Emir eyle. Ne icra edeyim?
Cedid bir emir.
Tamam canım.
Evamirim biraderlerim, dikkat edin.
Kargo ile gönder ya.
Allah için azimet ederiz.
Vazife nihayet buldu.
Evamir vüsul etti. Bu ahenkdar olacak. Galibiyete azimet ederiz. Beni ileri cihete sevk et. Şan-ı şeref iktisap etmeye azimet ederim.
Dikkat! Hareket edin. Tahakkuk etmek yoktur. O binayı inşa edeceğim.
Evamirini intizar ederiz.
Asa emrin nedir? Neyi harap etmemiz lazım gelir? Tiz icra ederim.
Asakir, evamiri cedid mevcuttur.
Münasip.
Emrin olur.
Münasip.
Emir et.
Herkes istima etsin. Evamiri cedid vüsul eder. Ala. O binayı inşa edeceğim.
Hazır olun. Evamir makamdan vüsul etti. Beni bir emir ettiğin mekanı azim.
Herkes istima etsin. Evamiri cedid mevcut.
Düşmanlar bizi anlayacaklar.
Emir evamiri cedid. Muhasara silahına müzahare edin. Ne asker? Eslihayı muhasara. Muhasara silahıyla beraber. Pare pare asker. Hareket edin beyler. Muhasara silahını takip edin. Eslihayı muhasara hazır. Muhasara halledin. Muhasara silahına müzahare edin. Ne asker?
Fetile itfa edile bekler. Aleylerim.
Cümle eşya hazır. Galibiyet bizim. Bekaya hiçbir şey kalmadı. Muhasara silahını takip edin beyler.
Bekler. Sükût edin.
Emir diler. Evamir vürud eder beyler.
Eslihayı muhasara hazır. Muhasara silahıyla beraber. Meşçi askeri. Hal ol.
Ehli kariye hazır. Vazife intizar. Ehli kariye. Sayakmaya hazır.
Dakik olun beyler. Muharipler harbe hazırdır.
Asakir, evamiriniz usul edin.
Ateş eylerler.
Hareket edin beyler. Muhasara silahını takip edin.
Virud eden evamir mevcut.
Eslihayı muhasara hazır vaziyette intizar edin. Cümle eşya hazır. Cümle eşya hazır. Eslihayı muhasara hazır. Eslihayı muhasara hazır. Cümle eşya hazır. Eslihayı muhasara hazır vaziyette intizar edin. Eslihayı muhasara hazır. Emrin başı üstüne. Eslihayı muhasara hazır vaziyette intizar
Vazife-i cedide hazır.
Cümle eşya hazır. Eslihayı muhasara hazır. Eslihayı muhasara hazır. Çift icraatı. Eslihayı muhasara hazır vaziyette intizar eder.
Muharipler galibiyet için evamiri istima edin beyler.
Muhasara silahına emriniz nedir?
Dakik olun. Hassas
Cümle eşya hazır. Eslihayı muhasara hazır. Eslihayı muhasara hazır vaziyette intizar eder.
Yarrak yapıyorum.
Vuruldu. Galibiyet bizimdir.
Evet, bunun videosunu alalım. Bu kadar kısa sürdü madem. Şefim,
Galibiyet. Girdi.
ne oldu ya? Alo. Alo. 16 dakikada abi çok kısa sürdü ya. Serdar şefim. Alo. Ses de vermiyor. <laughs> Of.